Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin ve genel olarak marketin analizini yapacağız. Ee, arkadaşlar hacimde bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trendimiz dört saatlik grafikte bir e, çizelim. Bir bakalım hacimdeki düşen trendimize şu şekilde. Ee, önemli bir desteğimiz de şu an Bitcoin. Tekrardan bir desteğimizi çizelim. Bakın arkadaşlar son tarih yirmi beş yirmi altı Ocak tarihi diyebilirim. Artık hani kırılımın, hacimdeki kırılımın gelmesi için kısa vadede düşen trendimiz de bize artık hani kırılımı yirmi bir yirmi iki Ocak tarihinin son tarihi olduğunu gösteriyor. Hacimdeki düşen trendle birlikte kısa vadede düşen trendimiz de kırılırsa eğer e, hacim direkt şu şekilde bir desteğin iki bin dört yüz doksan dokuz desteğine gelirse iki bin dört yüz doksan dokuz desteği düşen trend kırıldıktan sonra bizim için önemli bir destek. Bu seviye kırılırsa zaten B T C'yi kaldırırlar arkadaşlar. Yükselişine devam eder. Orta vade, ana vade şu şekilde bakmak gerekirse e, orta vade düşen trendini kırar. Sarı olan, önemli olan, bizim için önemli olan düşen trendini kırıp yükselişine devam eder diyebiliriz. Bakın e, sarı düşen trendi kırdıktan sonra e, kırk yedi kırk sekiz bin dolar seviyesi arkadaşlar. Direkt deneyeceği ilk bölge yeşil kutunun üst bandı elli iki bin dört yüz elli iki bin dört yüz otuz yedi dolar seviyesi. elli iki bin dört yüz otuz yedi dolar seviyesinden sonra bir önemli direncimiz var. Şu şekilde elli altı bin yüz on dokuz dolar direncimiz var. Bunun kırılım, kırılımı ile birlikte zaten geleceği ilk bölge turuncu e, yükselen trendimiz bunun üstünde kapatır ve yükselişine devam eder diyebiliriz. Ama hacimdeki düşen trendin kırılması gerekiyor. Bakın arkadaşlar uzun süredir bir düşüş var zaten. Hani şu şekilde yirmi Ekim tarihinden beri hani denemiş, üç kere denemiş arkadaşlar. Bu da ondan sonra zaten kırılım gelmiş. Aşağı doğru kırılım gelmiş. Mesela Bitcoin burada altmış yedi bin, arkadaşlar bakın Bitcoin burada altmış yedi bin dolar seviyesinde. Ee, şu, tek şu şekilde bir bakalım. Hani, e, negatif uyumsuzluğu göstereyim. Bakın arkadaşlar burada e, yirmi, yirmi bir Ekim tarihinde Bitcoin altmış yedi bin dolar seviyesinde, e, dokuz Kasım tarihinde Bitcoin altmış dokuz bin dolar seviyesinde fakat hacimde bir artış yok. Yani bu negatif uyumsuzluk oluşturuyor. Zaten ondan sonra direkt kırılım gelmiş, aşağıda düşen trend oluşmuş arkadaşlar. Yani şu şekilde bakmak gerekirse iki bin dört yüz doksan dokuz seviyesi kırılırsa hacimde hani ilk direncimiz diyebileceğim yer e, şu şekilde iki bin altı yüz kırk yedi seviyesi. A T H seviyesi de arkadaşlar zaten iki bin sekiz yüz on altı seviyesi diyebilirim B T C'de. Yani önümüzde üç direnç var arkadaşlar. üç, bu dirençlerin kırılımıyla birlikte zaten B T C'de büyük yükselişler görürüz diyebilirim. Abi düşen trendi kırması gerekiyor. Düşen trendi kırdıktan sonra, sonra zaten yükselişine devam eder. Hacim yok arkadaşlar. Tahtada tamamıyla hacim yok. Yani şu şekilde bakmak gerekirse yüklü alım e, yok. üç beş B T C'lik alımlar geliyor. Tamamıyla tahtayı botlar şu şey yapıyor şu an. Tutuyorlar tahtada. Altcoin'lerde de botlar alıyor satıyor. Yani trade de edilmiyor arkadaşlar artık. Yüz, yani kar marjı kalmadı. yüzde iki düşüyor, yüzde iki yükseliyor. Hani e, trade'de işlem de açılmıyor arkadaşlar. Hacim inanılmaz derecede düştüğü için. Yani şu şekilde dominans seviyemize bakmak gerekirse dominans seviyemiz iki bin on sekizden beri arkadaşlar bu seviyeye düşmemişti. Şu an dominans otuz dokuz nokta elli üç seviyesi. Tekrardan ben bir haftalık grafiğimizi açayım. Arkadaşlar bakın en son iki bin on sekizde buraya kadar bir düşüş geldi zaten. Hani şu şekilde otuz Nisan iki bin on sekizde hani burası bizim için artık son desteklerden biri diyebiliriz, otuz dokuz nokta on dört seviyesi. Hani burada zaten mum kapatmadı.
Döneceği zaman buraya kadar bir düşüş gelebilir. Dikkat edilmesi gerekiyor. Korkulacak, panik olacak bir durum yok arkadaşlar. Yani artık bunun altını kırarsa zaten grafik şu ana kadar düştü. Son destek otuz beş nokta kırk bir seviyesi diyebilirim. Ben buraya kadar düşüşün gelebileceğini düşünmüyorum B T C'de arkadaşlar. Tutarlar diye düşünüyorum. En kötü otuz, otuz dokuz nokta on dört seviyesinde. Yani B T C durumu bu şekilde. Total market cap'e bakmak gerekirse total market cap yataya bağladı arkadaşlar. Bakın yüz günlük hareketli ortalamaya kadar bir yükseliş yaptı. Ee, ondan sonra yirmi günlük elli günlük hareketli ortalamaya kadar bir düşüş yaşadı. Şu an tekrardan denemeye çalışıyor. E, total market cap'te bizim için önemli seviye iki bin, e, yüz, iki trilyon yüz yirmi üç milyar seviyesi. iki trilyon yüz yirmi üç milyar seviyesinden sonra, e, şu şekilde iki trilyon yüz doksan dokuz milyar seviyesinin kırılımı gelirse eğer deneyeceği ilk bölge arkadaşlar şu şekilde düşen trendimiz, turuncu olan düşen trendimiz. Bu tür düşen trendi kırdıktan sonra zaten yoluna devam eder diyebiliriz. İlk direncimiz diyebileceğimiz yer iki trilyon altı yüz yetmiş üç milyar seviyesi. Önemli arkadaşlar bu seviye. Zaten iki trilyon altı yüz yetmiş üç milyar seviyesi kırılırsa direkt geleceği yer A T H seviyesi, yani iki trilyon dokuz yüz yetmiş, e, dokuz yüz yetmiş altı milyar seviyesi A T H seviyesi. Bunun kırılımından sonra zaten üç trilyon kırılımından sonra arkadaşlar beş trilyona kadar bir yükseliş gelebilir. Altcoin'lerde o zaman da rally yaşayacağız. İşte de B T C dönmeden arkadaşlar total market cap dönüş yaşamaz. Zaten grafikler aşağı yukarı hem, hemen hemen aynı. Bir R S I seviyesine bakmak gerekirse B T C'nin, e, B T C'nin bir R S I seviyesini açalım. Arkadaşlar bakın şu an dört saatlik chartta elli iki seviyesinde. Hani diyoruz ya elli seviyesinin üstünde kapatış, e, kapatırsa yükselişler devam eder diye. Hacim olmadığı için elli seviyesinin üstünde kapatsa bile yükselemiyor. Yani şu şekilde bir düşen trendimiz var. Düşen trendin kırılması gerekiyor. Büyük ihtimal yataya bağlar. Şu şekilde yataya bağlı bir düş, e, düşüş trendini kırmayı dener arkadaşlar. E, hacim gir-, yeterli hacim gir-, kır, girdiği zaman, kırdığı zaman zaten bakın burası bizim için altmış iki seviyesi önemli bir direnç. Kaç kere denemiş kıramamış. altmış iki seviyesi kırıldıktan sonra şu şekilde bakmak gerekirse altmış iki, altmış iki nokta kırk yedi seviyesi kırılırsa arkadaşlar zaten yükselişine devam eder. İlk geleceği yetmiş seviyesi diyebiliriz. Yani hacim inanılmaz derecede düşük arkadaşlar. Şu an market hacim yok. Tahta bomboş. Bitcoin atmak istese, vurmak istese yani on bin dolara kadar düşürürler arkadaşlar. Kimse tutamaz. O yüzden dediğimiz gibi şu an tamamıyla e, botlar arkadaşlar piyasada oynuyor likidasyon sağlamak için. Gerekli likidasyon sağlan-, sağlanınca zaten piyasayı kaldıracaklar. Ya ben büyük yükselişin geleceğine kesinlikle inanıyorum. Her seferinde otuz bin dolarda da aynı şey oldu. kırk bir bin dolarda da aynı şey oldu arkadaşlar. Yani şu şekilde bakmak gerekirse otuz bin dolarda çok daha kötü bir durum vardı. Alt-, altmış beş bin dolarda otuz bin dolara kadar düşürdüler. İnsanlar artık, e, bezdirdiler arkadaşlar. Çok daha bir uzun akümüle olma süreci oldu. Ondan sonra zaten bakın anlattık hani ölüm kesişimi gel, ölüm kesişimine tekrardan bakalım. Ölüm kesişimi geldikten sonra ve yataya bağladıktan sonra, e, kaldırmaya başladı. Ondan sonra zaten yükselirken B T C yükselirken, e, Golden Cross geldi arkadaşlar. Hani Dead Cross ve Golden Cross sürekli olan bir şeydi. Olduğu zaman arkadaşlar genellikle yani yüzde doksan dokuz çalışan bir formasyon diyebiliriz. Şu şekilde bir günlük grafiğimizi açmak gerekirse günlük grafiğimize bir bakalım arkadaşlar. Bakın burada, e, günlük grafikte Golden Cross geldi arkadaşlar. Artık kesişim geldi. Hani şu şekilde bir, e, bir boş grafiğimizden bakalım hatta.
E, daha iyi görebilmemiz için arkadaşlar. Ha, Golden Cross geldi burada. Golden Cross e, bakın şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar, bakın burada kestikten sonra bir düşüş geldi. E, zaten büyük düş, düşüşü, hani Dead Cross'u kesmeden önce biz yaşadık. Kestikten sonra bir düşüş geldi arkadaşlar. Fakat grafikte daha önce düştüğü yere kadar e, bir düşüş gelmedi. Daha altına atmadı. Ondan sonra yataya bağlı küçük bir düşen trendimiz var. Zaten günlükte mum kapattığı zaman yükselişine devam etti. Hani şu an o, bakın arkadaşlar şu şekilde bakmak gerekirse burada e, kırk bir bin do-, e, otuz bin dolardan e, elli iki bin dolara kadar bir yükseliş yaptı. Büyük bir yükseliş yaptı. Bakın tam olarak arkadaşlar kesmeden önce Gold, e, Golden Cross oluşmadan önce bir düşüş geldi. Dump geldi. Ondan sonra tekrar kestiği zaman bir yükseliş geldi. Kestikten sonra arkadaşlar tekrardan bir dump geldi. Bakın düştüğü yerin de altına düştü. kırk, kırk iki bin dolara düşmüş burada bir fitil atmış. Ondan sonra otuz dokuz bin üç yüz dolara kadar bir fitil bırakıp yataya bağlayıp kaldırmışlar Bitcoin'i Golden Cross'la birlikte. Golden Cross geldikten sonra Bitcoin'i arkadaşlar kırk bin dolardan altmış dokuz bin dolara kadar yükselttiler. Yani yine aynısı olabilir ya da hani direkt kaldırırlar arkadaşlar. İkisinden birisi olur diyebiliriz. Dikkat edilmesi gerekiyor. Yani şu şekilde bakmak gerekirse geçmiş grafiğine de. Bakın ee, arkadaşlar burada da Golden Cross gelmiş zaten. Alttan kesmiş, kestiği zaman büyük boğa başladı. Hani şu şekilde bakmak gerekirse burada e, üstten kesmiş, ondan sonra zaten alttan kesmiş ve Golden Cross e, boğayı başlatmış diyebiliriz. E, durum bu şekilde. Tekrardan bir grafiğimize dönmemiz gerekirse e, arkadaşlar bizim için hacim e, girmesi gerekiyor. Hacmin yeterli olması gerekiyor. Yani alıcı yoksa e, nasıl yükselsin? Böyle düşünebiliriz en basitinden. Hacimdeki düşen trendin kırılması gerekiyor yükselişin devam edebilmesi için. Yani hani biz diyoruz ya mesela e, kıramayacak diye. Hacimdeki düşen trendden kıramayacağını anlıyoruz arkadaşlar. Hacim, hacim teyit edilmeli her zaman bir işleme girerken. Hacim yoksa, yeterli hacim yoksa arkadaşlar de kıramaz, e, denetmezler. Denese bile direkt vururlar short'u. Yüksek hacim girmesi gerekiyor. Mumların arkadaşlar artması gerekiyor. Mumlardaki düşen trendin artık kırılması gerekiyor e, marketin devam edebilmesi için. Bütün altcoin'ler şu an genel olarak zaten yüzde birlik, yüzde ikilik bir düşüş var. Hani en çok yükselen coin şu an e, listedeki yüzde üç nokta altmışla B T T. Botlar alım satım yapıyor sadece. Coin'i yüzde beş yükseltiyorlar en fazla. yüzde beş düşürüyor, düşürüyorlar. Dediğimiz gibi işlem olmuyor. Kaldıraçta bile işlem açamıyorsunuz arkadaşlar şu an. O kadar e, düşük bir kar marjı var ki dediğimiz gibi alsat yapan takipçilerimiz için e, G T O'da tap yapmasını öneririm. Ben orada yapıyorum yani. Hani e, bu reklam falan değil kesinlikle. Arkadaşlar orada e, hacim düşük olduğu için çok daha büyük e, marjlar görebilirsiniz. Dediğimiz gibi bakın e, bizim için e, bu yeşil kutunun alt bandı çok önemli. B T C düştükten sonra bu yeşil kutunun alt bandının uzun bir süre tutundu arkadaşlar. Bakın kaç kere burası destek olarak çalıştı. Şu an yeşil kutunun o, yeşil kutunun alt bandının oturması gerekiyor. Yeşil kutunun alt bandının oturduktan sonra zaten sarı düşen trendin dener ve yükselişine devam eder diyebiliriz. Sarı düşen trendi ve yeşil kutunun alt bandı bizim için önemli. Sarı düşen trendi kırıldıktan sonra arkadaşlar zaten yeterli hacim olursa marketin dönüşünü anlarız. Fakat yeterli hacim olma, olmadı diyelim.
E, yeterli hacim girmezse, yani direkt kaldırmalarına rağmen hacimde bir artış olmazsa şu şekilde elli altı bin dolar seviyesinin üstüne atarsa tamamen döndük diyebiliriz. Zaten e, sarı düşen trendin üstüne attıktan sonra mala gireriz arkadaşlar bakiyenin kalan kısmıyla. Zaten şu an bakiyemizin e, bir kısmıyla alım yaptık. Altcoin sepetindeki e, alım altcoin'leri aldık arkadaşlar. Durum bu şekilde. Yani ben tekrardan zaten bir e, acil durum olursa B T C'de, e, Telegram'dan ve Twitter'dan paylaşım yaparım. E, videoda çekerim arkadaşlar. E, Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanal, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.